Herkese merhabalar, ben Yahya Ekinci, DinamikCRM'in kurucusuyum. Aynı zamanda yazılım geliştirme sürecinde başındayım. Bugünkü videomuzda DinamikCRM içerisinde yer alan Emlak Portföyü modülünden biraz bahsedeceğiz. Bu modülü niye hazırladık? Modüle nasıl erişebiliyoruz, nasıl kullanabiliyoruz, ayarları nasıl yapabiliyoruz, nasıl özelleştirebiliyoruz? Hep birlikte bunlara değineceğiz. Öncelikle DinamikCRM'e her zaman olduğu gibi giriş yapmış olmamız gerekiyor. Girdikten sonra bu arayüze erişiyoruz. Sol taraftaki menü üzerinden Emlak Portföyünü arıyoruz. Eğer kurulu değilse siz solda bunu göremiyorsunuz. Her zaman olduğu gibi modüller bölümüne gidiyoruz. Tıklıyoruz. Emlak Portföyü modülünü buluyoruz. Yükle diyoruz ve aktif hale getiriyoruz. Eğer sizde zaten kuruluysa bunu tekrar yapmanıza gerek yok. Sol tarafta görüyor olacaksınız. Tıkladığımız zaman Emlak Portföyü modülüne giriyoruz. Şimdi böyle bir modülü niye hazırladık? Aslında emlak sektörüne özgü çok spesifik çalışan, çok özelleştirilmiş bazı yazılımlar var. İşte takım yerlere entegre halde çalışan. Fakat işi emlak olup da birçok farklı yazılımı kullanan bir kullanıcı kitlemiz de var. Kullanıcılarımız da olabiliyor. Farklı farklı sistemlerde farklı veriler var. O sistem verileri de farklı entegrasyon kanalları üzerinden büyük büyük sitelere bağlı olabilir. Şimdi bizim DinamikCRM olarak da sağladığımız en önemli değer tekliflerinden bir tanesi de aslında verilerin konsolidasyonu ya. Sizin gerçek müşterileriniz, gerçek portföyünüz kimdir? Bir kısmı o sistemde, bir kısmı bu sistemde, bir kısmı da diğer entegre olduğunuz sistemde aslında biz çok temelde kaç müşteriniz var gibi böyle bir soru sorduğumuzda çok fazla yanıt alamıyoruz. Çünkü her sistemde bir takım müşteriler, bir takım kayıtlar oluyor. Bizim amacımız konsolidasyon, yani bir araya toplamak, gruplamak, bunların kaynaklarını belirlemek ve onlara bu kayıtlara yönelik bir takım kampanyalar, bir takım bilgilendirmeler vesaire yapmak. Bu bağlamda emlak tarafı da işi emlak olan kullanıcılarımız için de sistemlerdeki verileri derleyip toparlayarak tek bir ortam altında tutabilecekleri bir ortam yarattık. Bu tamamen pazardan, sahadan gelen talepte oluşturulmuş olan bir modüldür. Burada işte aşama, emlakın durumu, emlakın türü, ismi, işte fiyatı, işte kim oluşturmuş, ne zaman oluşturmuş. Yani bu bir şeyse tür ne derler aslında aşama olarak da bir fırsattır veya işte kiralıktır. Belli bir dönem sonra kontratı bitiyordur. Kontrat bitim tarihinde takım hatırlatmalar yapılması gerekecektir gibi bir takım katma değerli servisleri bizim DinamikCRM üzerinden kolaylıkla uygulayabiliyorsunuz. Bu bağlamda hazırlanmış bir modülümüz. Tekrar böyle bir detaylı bir açıklama yapmış oldum size. Aşamaları, durumları, türünü, ismini burada görebiliyoruz. Genel tasarım konseptimize yine uygun bir şekilde aşama bazında takip edebiliyoruz. Yani görüştüğümüz aşamalar, görüşülüyor aşamasında olan emlaklarımız nelermiş, işte hangisiyle teklif aşamasındayız gibi filtreleme imkanlarımız mümkün. Emlakın durumu, satılık mı, kiralık mı, günlük kiralık, devran satılık gibi, özellikle günlük kiralık gibi takım işler yapıyorsanız da Yine müşterilerinizi satışı, kiralama yaptığınız kişileri konsolide edeceğiniz bir ortama ihtiyaç var. Dediğim gibi farklı farklı sistemlerde kayıtlarınız olabilir ama hepsini bir yerde toplamanız icap ediyor. İşi düzgün bir şekilde yönetebilmek için konsolide edeceğiniz, toplayacağınız yerde DinamikCRM olursa hem müşterilerinizi katma değerli birçok servis kullanarak o portföyünüzü çok anlamlı bir şekilde yönetebilirsiniz. Örnek veriyorum. Bizdeki emlak portföyünü kullanıyorsunuz. Aynı zamanda bir sigorta işi yapıyorsanız da bu satışları ve kiralamaları gerçekleştiriyorsanız sigorta poliçeleri modülünü kullanarak hem aynı müşterinin emlak durumunu kayıt altına alabilir, emlak durumuyla ilgili hatırlatıcıları, katma değerli servisleri kullanabilir. Sigorta poliçeleri aracılığıyla da poliçe satışları, mesela evi sattınız bir de DASK vereceğim gibi bir şey olabilir. Hani aynı işi yapan bir şirket yapısına sahipseniz bu portföye emlakınızı da eklerseniz sigorta poliçenizi de gerçekleştirirsiniz. Eğer servis hizmetleri veriyorsanız bir takım kurulum, servis, montaj gibi bir takım işleri de yapan bir yapıya sahipseniz, veren bir yapıya sahipseniz o modülümüzü de aktif hale getirip aslında katma değerli alt modüllerle birlikte işinize uygun bir zemin yaratmış oluyorsunuz. Emlak da böyle modüllerden bir tanesi. Durumlarımızı, işte türleri ve etiket bazında kayıtları listeleme imkanımız var. Yeni bir emlak kaydını her zaman olduğu gibi mavi aksiyon butonudur bizim için. Aksiyon almak için her zaman artı olan maviye tıkladığımızda yeni kayıt ekleme anlamına gelir. Buradan yapabiliyoruz. Görünümlerde yine portföyümüzü işte liste halinde değil de şöyle bir huni mantığıyla da aşama mantığıyla da funnel dediğimiz modelde de bir kuş bakışı olarak görebilirsiniz. Kim ne aşamada. Toplam hacimleri de burada görebilirsiniz. İşte fırsatta ne bekliyor? Görüşülüyor da hiçbir değer yokmuş. Teklif aşamasında şu kadar bir dolarlık böyle bir iş varmış gibi raporlarınızı kolaylaştıracak böyle bir yapımız da var. Şimdi mesela bir tane ekleyelim. Emlak kaydı ekleyelim. Burada biz müşteriler ve potansiyelleri kullanıyoruz. Şimdi siz firmaları da ekleyebilirsiniz veya hayatınızda bunların hiçbiri yoksa sadece müşteriler üzerinden gideceğim diyorsanız potansiyelleri buradan modül olarak kaldırdığınızda listele artık görmeyeceksiniz. Sadece müşterileri görüyor olacaksınız. Ben şu anda müşteri ve potansiyelleri aktif ettiğim için emlak kimin bölümünde iki tane modülü burada görüyoruz. Şimdi müşterilerimizden bir tane müşteri için işte bir fırsat aşaması. Bu bir satılıkla ilgilenen bir arkadaş diyelim. Satılık bir iş yeri alacak. Bakın emlak ismi otomatik oluştu. Satılık iş yeri. Burada işte örnek veriyorum. Şöyle bir 2 milyon TL değeri olan 150 metrekare bir konuyla ilgileniyor. Adres detayları varsa bunları ekleyebilirsiniz. Bu formumuz üzerinde şöyle yanındaki kırmızıyla işaretli olanlar zorunlu alanlarımız. Diğerleri zorunlu değil. Boş geçebilirsiniz. Adrese, ülke, şehir, ilçe gibi bilgileri de bu emlakla ilişkilendirebilirsiniz. İşte Adana'da olsun. Adana Çukurova'da 2 milyon lira değerinde 150 metrekarelik bir satılık iş yeriyle Yahya Bey ilgileniyormuş. Şu ana kadar geldiğimiz sonuç bu. Bunun ısıtması varsa yoksa. Bu arada ben lokal ortamda bir test ve video çekim gerçekleştirdiğim için buradaki parametreler çok daha kısıtlı. Siz ana uygulama üzerine baktığınız zaman aslında çok daha zengin bir ısıtma işte vesaire, kredi uygunluğu gibi buradaki verileri daha fazla göreceksiniz. Bizde sadece lokal ortamda çok daha kısıtlı olabilir. Doğalgaz diyelim mesela. Kimden? Sahibinden mi? Emlak firmasından mı? İnşaat firmasından mı? Şimdi sahibinden diyebiliriz. Krediye uygun diyebiliriz. Takas olan olmuyor. Kullanım durumu da boş deyip bir de açıklama gerekirse potansiyeli olduğunu düşünüyorum diyebilirim mesela. Bu kayıt için yeni bir kaydı yaratmış olduk. Takip için kaydımızı yarattık. Şimdi içine girdik. İçinde yine bizim yapı üzerinde, DinamikCRM üzerinde genel tasarım konsepti burada da karşımıza çıkıyor. Üst bölümde aşama olarak ne aşamada olduğumuz, biraz aşağılara doğru indiğimizde az önce form üzerinde doldurduğumuz bilgileri burada da görüyoruz. Dilersek bunları değiştirebiliyoruz, güncelleyebiliyoruz veya aynı şekilde bırakabiliyoruz. Dilersek not alabiliyoruz. Biliyorsunuz notlarımızı artık not defterine, işte telefona veya işte ufak ufak post-itler yazıp sağa sola yapıştırmıyoruz. Uygulama üzerinde ya genel notlar bölümüne ya da kayıt bazında her kaydın kendi içerisinde yer alan notlar bölümünde kayıt altına alıyoruz. Bu çok önemli bir şey. Raporlanabilir bir hale getiriyoruz. Bu değerli. Kağıt, işte söz uçar gider, yazılı olan baki kalır. Yazılıyı da kağıtlı, post-it'le falan değil, bu dijital ortama alırsanız geleceğe iyi bir şey bırakmış olursunuz yani. Aset bırak, değer bırakmış olursunuz. O yüzden bu ortamlarda kaydetmenizi tavsiye ediyorum. Emlak kimin, bu kayıda kimin olduğu ile ilgili az önceki müşteri kartımıza şöyle detaylı bir şekilde geldi. Siz buna girdiğinizde farklı, daha az bir takım bilgiler de görebilirsiniz. Bu şu anlama geliyor. Yeteri kadar doldurmamışsınız müşterinizin detay bilgilerini. Ne kadar çok bilgi girerseniz buradaki şey de detay bilgileri de o kadar geliştiğini, daha detaylı bir şekilde size karşılık verdiğini göreceksiniz. Bu bilgilerin hepsi de geçerli bilgiler değildir yani. Hani, örnek olarak benim oluşturduğum bilgiler. Siz de müşterilerinizden mümkün olduğu kadar çok detaylı bilgi alın. CRM'de bu önemli bir husus.
Bu emlakla ilgili resimlerinizi ekleyebilirsiniz. Resimler eklendikçe şu bölümde listeleniyor olacak. Portföydeki çektiğiniz resimleri ekleyebilirsiniz. Bu yine emlak özelinde bir takım dosyalar varsa sözleşme olabilir veya takip ettiğiniz bazı özel proje detayları olabilir, kataloglar olabilir. Bunları emlakın kendisiyle ilişkili halde bu kaydın içerisine yükleyebilirsiniz. Bu kayıtla ilişkili şekilde yüklenenler daha sonra dosya yönetim bölümünden daha konsolide bir şekilde sizin karşınıza çıkacak. Yani böyle hani Google Drive'da olduğu gibi, işte Microsoft'un veya OneDrive'ın da olduğu gibi aslında sizin yüklediğiniz dosyalar bulut ortamında saklanıyor durumda. Bu o işe yarıyor. Bu kayıda, bu müşteriye eğer entegrasyonunuz varsa SMS ve e-posta gönderme imkanınız da var. Kaydı kopyalama veya kaydı silme fonksiyonlarımız, bunlar her modülde standart olan aksiyon butonlarımız. Resim ekleme, dediğim gibi portföy, bu emlakla ilgili resimleri ekleyerek kaydı daha zenginleştirebilirsiniz. Yapılacaklar bizim to-do list dediğimiz aslında böyle hani şey not alır ya, işte gittiğinde mutlaka bir ara, işte 3 gün sonra bir daha ara, halini hatırını sor. Çok büyük bir müşteriyse eğer işte haftaya buna bir çiçek gönder, işte biraz hediye al git yanına falan gibi aslında. Aldığınız notlar, yapılacaklar. Siz hep bunu böyle kağıtlara falan yazıyorsunuz veya hiç yazmıyorsunuz. Aklınızdan o gün oturuyorsunuz ya şunu bir arasam mı falan diye bir plan yapıyor olabilirsiniz. Onları yapmayın diyoruz biz de. Bu tip işleri yapılacaklar bölümü üzerinden kaydedin. Dolayısıyla hem kendinize bir görev listesi oluşturmuş olursunuz. Hem artık o kağıtlar, post-itlerle takip ettiğiniz manuel süreçlerden kurtulmuş olursunuz. Hem daha yapısal bir şekilde bir kaydı ele almış olursunuz. Bu görevleriniz de aynı zamanda yapılacaklar ve kaydoldukça görevler tablonun üzerinde de, görevler modülünüz üzerinde de artık kayıtlarınızın genişlediğini, büyüdüğünü, detaylandığını göreceksiniz. O yüzden emlak işinde böyle sonuca gitmek, kiralamalar falan biraz daha kolaydır ama satın satma işi biraz uzun vadeli bir iş, takip gerektiren bir iş. Uzun soluklu çözülebiliyor. O yüzden o to-do'larınızı, yapılacaklar işlerini buralarda mutlaka kayıt altında tutmaya çalışın. Etiketler birçok diyelim ki kayıt eklediniz, portföyünüzü eklediniz. Bunları yani böyle biraz aslında segmente etmek deniyor. Bu da teknik tabirde çok kullanmak kafa karıştırıcı olabiliyor ama segmente etmek aslında gruplamak biraz daha böyle ne derler, kolay filtrelemeyi sağlayacak bir iş anlamına geliyor. İşte bu tip arsalar sizin için şöyle bir segmenttir. A segmentidir, B segmentidir, C segmentidir gibi bir takım segmentler yaratıp bunu etiket olarak buradan kaydedip A segmenti neler varmış, B'de neler var? Veya işte yakın zamanda satılacaklar diye bir etiketleri ekleyebilirsiniz. Sizin bir kaydı, etiketleri özetlemem gerekirse bir kaydı segmente etmenizi ve hızlı erişmenizi sağlayan özelliğimiz. Bir etiketi emlakın detayına da ekleyebilirsiniz. Bir müşteriye de ekleyebilirsiniz. Bir görev, bir aktiviteye de ekleyebilirsiniz. O etiket tıkladığınız zaman o etikette bağlantılı bütün kayıtlara çok hızlıca erişebilirsiniz. Bu çok faydalı olur. Bu yüzden bunu da kullanın. Mesela buna diyelim ki potansiyel etiket yaptım. Diğer potansiyelleri de böyle ekleyip tek tıklamayla da erişebilirsiniz. Hatırlatıcılarda mesela bu az önce yapılacaklardan bahsettim. Yapılacakları kayıt altına alın. Emlak uzun soluklu bir iş. Çok kısa vadede hemen sonuç elde edemiyorsunuz. Belli aralıklarla hatırlatmalar yapmanız lazım, aramak lazım. Genelde emlakçı kardeşlerimiz, bu işte uğraşan arkadaşlarımız ne yapıyor? Telefonu açıyor şöyle boş olduğunda. Bakıyor, ay ya burada bir arayayım falan. Yerine biraz daha yapısal bir şeyler istiyorsanız sistem size bunu hatırlatsın. Daha takibi kolaylaştıralım. Daha yapısal bir şekilde değil, daha kurumsal duralım diyorsanız da bu yapılacaklar, hatırlatıcıların bunlar önemli şeyler. Belli tarihlerde, belli zamanlarda bir takım kayıtlarla ilgili, takip ettiğiniz konularla ilgili size sistem bir e-mail atıyor, ekran üzerinden bir pop-up çıkartıyor. Eğer tarayıcı servisine abone olduysanız tarayıcı üzerinden bir takım mesajlar gönderiyor. İşi çok daha profesyonel bir şekilde yapmanıza yardımcı oluyor. O yüzden bu fonksiyonları kullanmayı tavsiye ediyorum. Kullanmanızı tavsiye ediyorum. Önemli olduğunu düşünüyorum. Favorileri ekle de 50 tane 100 tane portföyünüz var fakat 2-3 tanesi çok trend topik diyelim. Hani alıcısı falan da çok var. Takipçisi de çok var. Bunları ben böyle favorileri alayım. Ne derler? Her seferinde kayıtların içerisinden bunları aramak bulmak zor oluyor. Ben tek tıklamayla erişim dediğiniz noktada da oluşturduğunuz kaydı şöyle yukarıda tıklayarak favorileri alarak üst taraftaki bölümü alabilirsiniz. Favorilerde çok hızlıca basıp erişmenizi sağlıyor size. Emlak modülü çok temelde bu şekilde işliyor. Bir kaydımızı oluşturduk. Detaylarına birlikte baktık. Diyeceksiniz ki ya emlakların raporları nerede? Raporlar da burada kişiye özel, firmaya özel bir yapıya sahip. Şunu yeni rapor dediğimizde mesela emlak dökümü diye böyle bir rapor oluşturduk birlikte. Portföyün içerisinde de adı, aşaması, işte efendim söyleyeyim bir de şey olsun. Adresi olsun mesela, adresi metrekare gibi şöyle şu an tamamen afaki bir şekilde böyle bir döküm almak istiyorum. Böyle bastığımızda aslında raporu alabiliyoruz. Yani işte belli kiralık olanlar, işte aşaması şu olanlar, metrekaresi 1500 olanlara bana versene gibi. Mesela şurada şöyle ekleyelim. Mesela diyelim ki metrekaresi de eşittir 1500 olanları Dediğimizde bakın bir tane kayıt çıktı. Şimdi ne yaptık? Emlak portföyü ile ilgili bir rapor hazırladık. Şu kolonları içeren filtreler bölümünde de metrekaresi 1500 olanları da bana listele. Şunu da şöyle kaydet diyelim. Emlak dökümü ismini de 1500 metrekare diyelim kolaylık olması açısından. Raporu kaydet dedik. Şimdi artık bir raporumuz oluştu. Hem raporlar bölümünü tek tıkla alabileceğimiz bir raporumuz oluştu. Emlak portföyünde kendi içine girdiğim zaman bakın emlak döküm 1500 metrekare diye bir filtre aslında burada oluştu. Tıkladığımız zaman direkt kaydı bize veriyor. Raporları da bu şekilde ihtiyaçlarınıza uygun bir şekilde yapmanız, oluşturmanız mümkün. Bu modülle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.